B atınca öpüşüyoruz yani Hakkı. B at.
Ne atınca?
B B.
Attım.
Hop. Gel bana ya. Yaklaş.
Oğlum içinde atacaksın, içinde içinde.
Şimdi at. At. Ee, ben de B basıyorum. Hop.
Bak hop. Hadi bakalım. Oba. Ay K'Sante gaydim ben, niye K'Sante aldım?
K'Sante gay mi?
Beyler. Pardon.
Yo değil oğlum ya. Nasıl gay?
Gay gay.
Kocaman adam oğlum, nasıl gay?
Okey.
<laughs> Kocaman.
Zaman umut vardır. Belki sende olmayabilir, burada olmayabilir ama bir yerlerde, birinde var.
Her şey bitti kısmının neresini anlamıyorsun sen?
Umudumu kaybediyorum. Ama her zaman bir ihtimal vardır değil mi? Ufacık da olsa vardır. Geriye sadece ufak ihtimaller kaldı.
Öpme beni. <laughs> Uzaklaş benden.
Mert Allah var ya sizin belanızı versin ya. Ben bir daha bot lane'e gelirsem var ya Allah da benim belamı versin.
Kanka ne yaptım ben anlamadım ya.
Abi amına koyayım, ejder almaya çalışıyorum orada base atıyorsunuz. Adam geldi ejderi çağırdı beni kör edip ya.
Ben niye tra trash oynuyorum size söyleyeyim mi? Ben baya küçüktüm.
Neye döndün?
Küçüktüm tamam mı?
Hı hı.
Neden trash oynuyorum? Bu bizim şey var ya, Forum İstanbul.
<laughs> Evet, çok merak ettim.
Oraya gitmiştik <laughs> Ailemle. Bir tane de stand kurmuşlar işte, böyle cosplayer'lar falan filan var. Orada LoL'ün bir standı mı ne bir şey. Aga gördüm orayı.
Ee?
Baktım işte ablalar oturmuş orada. Ee, elleriyle bir şey yapacağız dediler. İşte oyundan bir şeyi. Thresh'in lambasını yaptılar. <laughs> Ben de dedim ki lan Thresh ne acaba? Hani bilmiyorum, LoL sıfır bende. Sonradan öğrendim işte karaktermiş falan filan. Götten sikiyoruz Thresh'le.
Birden sonra otuz bir çekeceğim.
Salih oynuyor Victor. Sıçtık ya.
Bugün son gün Mert, bugün son gün.
Bugün, bugün dolduracağım silahı.
Salih su içiyor, boğuluyor galiba.
Salih sabıra kadar yapacak, sabıra kadar.
beş posta atacağım. beş tane, beş
tane çıkaracak. Bir aylık stoku çıkaracak Salih.
Ya ta dursana kanka.
Kapıyı kapattı.
Kapıyı aç kapıyı. Kapıyı açma orospu çocuğu. Aç lan kapıyı.
Orospu çocuğu ta ananı sikeyim. Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu. Orospu açmam ki, açmam, açmam kapıyı, açmam, açmam, açmam kapıyı, açmam, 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 açmam.
Bak söz Cidden bana Oğlum
Açmayacağım kapıyı. Güvendim, açtım. Ama aç, açtırmıyor, beni blokluyor, açtırmıyorlar.
Bu kim oğlum? <laughs> Bu kim?
Orospu da, orospu da, orospu çocuğu da, orospu çocuğu.
<laughs> Aa zombi olmuş.
İnşallah ölürsün, inşallah ölürsün onun yanında, inşallah ölürsün. Amına koyayım salağa sen.
Arda neredesin?
Anamdayım, anamdayım. Ta, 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 bak ta, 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 ne ta.
Sen Salih gözüküyorsun. Salih gözüküyorsun.
Kanka dışarıda bir sürü zombi var. Ta, kapıyı aç beni al lütfen ta. Ta, kapı açıkmış ya.
Açık. Açık gel.
İnan.
Ananı var.
Ta bir sürü zombi
Vallahi açık.
Orospu
Salih kapattı. Salih.
Vurma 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 vurma. Vurma.
Nerede ışık, nerede ışık? Işık.
Lan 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 lan. Gitar geliyorlar ta.
Yemin ki kapıyı aç, kapıyı aç. Lütfen kapıyı aç lan. Lan kapıyı aç. Lan kapıyı aç lütfen.
Açık kapı.
Kanka para yetti mi? Siz mal mısınız? Para, yet para yetmiştir inşallah.
Zombileri öldürdüm.
Ha ya. Lan sen orospu evladı falan mısın? Hala vuruyor kanka.
Bak hala vuruyor millet.
Hakkı, hakkı yem oldu amına koyayım.
Arda'yı bekleyelim. Arda'yı oyun çekelim. Romanlara ölüm, romanlara ölüm, romanlara ölüm.
Bekir'i de davet edin. Bekir'i de davet edin. Kanka oyun başladı.
Ne oldu lan?
Beyler bir şey oldu.
Ne oldu?
<laughs> Ya o ışığı kapatan ananı sikeyim senin ananı.
Sat sat eşyaları sat.
Oğlum kapıyı açsana. Aa! Kapıyı aç orospu çocuğu, kapıyı aç.
Şu an değil.
Yaratık var, yaratık var.
Tamam şu an değil. Abi vallahi arkadaşım ananı sikeyim. Kapat gidin.
Niye anan mı orospu? Orospu çocuğu.
Ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım. La bana niye vuruyorsun?
Mura bak bak bak.
<laughs> Ne olur git.
Bas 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 bas.
Bak E'ye bas. Allah'ım. Meyve suyu zannediyor şu an.
Dayı öldük öldük, kapıyı aç kapıyı aç, ne yapıyor?
Arda niye açıyor?
Malta zombi sikiyor seni, niye çıkıyor?
Ta arkamdaki bizi yendik daha zombiydi o. Beyler dışarıda bir sürü kürek, bir sürü flash var, onları almamız lazım.
Tam
Onları almamız lazım, onları bırakmayalım.
Oğlum. Oğlum.
Aç kapıyı. Sessiz gideceğiz, alacağız.
Aa sessiz gittik aldık.
Gideceğiz alacağız.
Her yerde taret var. Ananı sikeyim.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Beyler arkamızı dönmeyin.
Tamam tamam tamam.
Uzaylıyı
Taretlere bak. Şarjı yok mu flash'ın?
Ben değilim. Konuş. Hakkı konuş.
Selamünaleyküm.
Misiniz? Ananıza söverim. Çok hem çok fena söverim. Unutamazsınız, rüyalarınıza girer. Billahi.
You bitch. You bitch.
Bir dakika ta
Tamam maske mi aldı?
Hmm.
Abi dur bak dönüşecek bak sana. Abi bak ne yapıyorsun?
Ya orospu evladını öldüreceğim az kaldı kanka.
Yürü gidelim abi. Yürü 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 yürü.
Murat çabuk gel.
Anlama.
Bir saniye daha
Ölüyüm ben, Murat çabuk gel diyor kanka eleman.
Adam yaratık oldu.
Murat yaşıyor burada amına.
Murat. Lan adam öldü öldü.
Murat ölmüş, Murat ölmüş.
Zombi öldü. Zombi
Gelin.
Murat ölmüş.
Gelin gelin.
Gelin.
Bak kapatacağım kapıyı bak.
Kapatacağım kapıyı. Işığı kapat.
Ben yaşayacağım, ben yaşayacağım Salih, tamam.
Arayın abi.
Abi ben yaşıyorum.